Evet. Londra'ya uçuyor. Serdar Güçhan. Cerrah. Bir bakabilir misin? Giriş yapmış mı? Peki uçağı ne zaman? Allah kahretsin. Timur, beni içeri sokabilir misin? Çok önemli. Adam uçağa binmeden ona ulaşmam lazım Timur. Hı hı. Tamam. Yoldayım ben, geliyorum zaten. Arayacağım seni. Sağ ol Timur. Şimdi V I P salonuna girdim. Adamı tanımıyorum. İnternetten fotoğraflarına baktım ama şu an evet. Gördüm buradan. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Sağ ol. Serdar Bey, konuşmamız lazım.
Çok özür dilerim. Benim vaktim yok. Uçağım kalkmak üzere.
Kusura bakmayın, bu benim umurumda değil.
Ne diyorsunuz beyefendi? Siz kimsiniz?
Bugün bir ameliyata girecektiniz.
Hayır, o ameliyat benim hastalığım yüzünden bugüne koyulmuş. Sempozyuma gittiğimi unutmuş. Ameliyatı iptal etmek durumunda kaldım.
Sizin hatanızın bedelini genç bir kız ödemek zorunda değil.
Ama hata yüzünden.
Söz sözdür. Hata da olsa sözün arkasında durulur.
Bakın beyefendi, benim gerçekten gitmem gerekiyor. Hem bir ay sonra geri döneceğim. O zaman yaparım ameliyatı.
Bugün yapacaksınız. Hemen.
Abla benim için ameliyat defteri artık kapandı. Ben aynı şeyleri bir daha yaşayamam. Aynı strese bir daha dayanamam. Belki de bu bir işarettir. Belki de ameliyat olmamam gerekiyordur.
Deniz, böyle konuşma lütfen.
Abla ben tüm gücümü toplamıştım. Bir daha dayanamam.
Tamam bak, bunu daha sonra konuşuruz, tamam mı bir tane?
Daha sonra da konuşsak beni ikna edemeyeceksiniz. Bitti. Ben hayatımın sonuna kadar böyle kalacağım. Bunu bir kez daha anladım.
Güçlü ol. Hadi, hadi.
Deniz.
Bak her şey düzelecek yavrum, merak etme.
Ya anne ben böyle yaşamaya mahkumum. Siz de kabul edin artık.
Hayır ablacığım, mahkum falan değilsin. Böyle konuşma lütfen.
Ben böyle yaşamaktan çok mutluyum. Ama gücüm kalmadı artık. Kalmadı. Ben o kabusları bir daha görmeye dayanamam. Aynı acıyı bir daha yaşayamam. Beni bir daha sakın buraya getirmeyin. Ben böyle kalacağım işte, kabul edin siz de.
Canım. Canım benim.
Bakın beyefendi, benim gerçekten gitmem gerekiyor. Sizin yüzünüzden uçağımı kaçıramam. Lütfen çekilin önümden.
Serdar Bey, aynı sempozyum bir ay sonra Tokyo'da varmış.
Evet.
Ona gidersiniz Serdar Bey. Bütün masrafları karşılarım. En iyi otelde kalırsınız. İki günde tatil yaparsınız. Bugün o ameliyata girin lütfen. O kızı bir ay bekletmeyin. Lütfen.